Sakın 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 bu videoyu izlemeden far paleti almıyorsunuz. Önceki bu cüretkar e, girişim için özür dilerim ama gerçekten senelerdir far paleti alıyorum ve bence doğrularını buldum. Revolution'dan başlıyorum. Revolution'un bu Forever Flawless paletleri inanılmaz başarılı. Özellikle Revolution sedefli, simli, glitterlı, yansımalı ve duochrome renkleri çok güzel yapıyor. Örnek olarak hemen üç tanesini gösteriyorum. Yani şahaneler gerçekten. Alacağınız palette özellikle bu tarz renkler varsa çok daha fazla memnun olacaksınız. Revolution'dan devam ediyorum. Koleksiyon ürünü olarak çıkarttığı bu karton kutudaki paletler de çok başarılı oluyor. Hemen göstereceğim. Mesela buradaki renklerin tamamı ışıltılı ve duochrome birçoğu. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Sarı ve turuncu yansımalı. Lilasını da gösteriyorum hemen. Çünkü içerisinde böyle minik minik glitterlı yansımalar var ve çok güzel duruyor makyajda. Üçüncü olarak Lovely önermek istiyorum. Lovely'nin değerinin çok da bilinmediğini düşünüyorum. Farın güzelliğine bakın mesela. Bu rengi nerede bulduk da bu kadar uygun fiyatta küçücük bir palette bulalım. Mat renklerini de göstereceğim çünkü bence gayet başarılı. Ya bu başarılı lafını bir sus artık. <laughs> Çok güzel ve tozutmuyor. Beaulis'in Magical Fair paleti sadece dökülüyor arkadaşlar. Yani uygun fiyatlı olduğu için bir takım şeyler olacaktı. Önce göz makyajınızı yapıp sonra ten makyajı yapabilirsiniz. Ya da far bazı kullanabilirsiniz. Direkt çünkü yapışıyor. Fırça kullanmak yerine parmakla uygularsanız da çok fazla tozutma ya da dökülme yaşamayabilirsiniz. Ama kontrol edebilirsiniz bence bu durumu. Çünkü renkler inanılmaz. Yani bu da gelsin tozutsun, biraz da dökülsün istiyorsa. Ağlamak istiyorum, bu ne? Yani bu tarz içerikleri seviyorsanız bir de beni desteklemek isterseniz şuradan bir takibinizi alırım.